Haydi sabah çıkıyorum. Gitmeniz geldi. Haydi. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Kalkın ana, sabah oldu. Ne yatarsınız tembeller. Sen. Kız neler yapıyorsun ayol sen? Ay kız biri gidip biri geliyor, biri gidip biri geliyor. Aa, yıkıyorsun uçan kuşu kız Rezan. Aa, hapten sözde sana, sunucu ve aynı sana benziyor. <laughs> Benim niye yalan söyleyeyim? Bu ara hiç dedikodu yapacak mecazım yok. Yani böyle halim yok dedikodu yapacağım. Nasıl yapacağımı bilemiyorum dedikoduyu bu aralar. Çünkü çok karışık olduğu için kafam almıyor artık çok dedikodu. Çünkü her şey birbirine karışmış. Herneyse byee. Ne diyeyim anam? Peltek de televizyon sunucusu oldu. Ay ben kaldım yana yana leli. He, bir beni edemediniz. Bak Peltek bile sunucu olmuş. Kız uyandınız, he uyandık. Ne yapacaksın ha Peltek? Hadi byee. Aa, kız bir sözde sunucu daha eklendi hayatımıza. Peltek. Kız Peltek ne sunacaksın? E beni alsın bari. Ay bu da televizyon yıldızı oldu ya kız başıma. Ay bayılacağım. Ay. Ay bana ne olur oluyor anam. Şu Karaca niye hiç kimseye fırsat vermiyorsun? Şu Karaca bunu Mermer Bulgur'a demiş ki bir şarkıcı olmadık sen eksiksin. Sen de gel güzel kız bu işler tamamsın. Ay denesin Merve Bulgur, belki sesi güzeldir. Ne kötü sesler meşhur olmuş. Herneyse byee. De ki Acun'u Survivor. Survivor. Aa, bu da Survivor'a gitmek. Du geh Survivor.
Nein.
<laughs> Ay yok dedi. Ay Survivor'a gitmek istemiyor be. Ben Acun Medya'nın kızıyım yine. Hadi bak. Tanrım. Dün bok gibiydim. Bok bok. Vallahi ya Hans'ın yüzünden arabasız gitmiştim. Dondum dondum kıçıma kadar. Bir daha tövbe. Niye ben kardan korkuyorum? Kar beyaz. Herhalde. Çok güzelim. Vay. Benim kuyumcum Sevgi Müracaat'tan aldığım böyle bileklikler şu anda ucuza girmiş, indirimdedir. İşçilik indirim var %50. Gerçekten şu Sevgi Müracaat'a, kuyumcuya Avrupa'ya da biliyorsunuz gönderiyor artık. Avrupa'da da çalışıyor kız gerçekten. Siparişinizi verin evinizde artık böyle ara düşünmeyin düğünlerinize. Hele kışın ay altın alınır. Ben kışın çok seviyorum altın ama. Herneyse hayırlısı. İçeride fırtınalar kopacak, karlar geliyor, karlar, öldük öldük. Vallahi hiçbir yere de gidemiyoruz. Hans'ın güzelliğine bakar mısın? Keyfi yerinde. Bunun ağzına tükürüyor, yiyor. Bak akşama kadar ağzı çalışıyor. O yüzden. Bak ağzı da çalışıyor. Maşallah maşallah.
Oi,
Türkei.
Türkei.
Ha.
Gut und Restaurant.
Gute Restaurantı Türkei ya. Ben yemek yaparım, Gute Restaurant dersin. Hadi bak.